Selam güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. 2. sınıf öğrencilerimiz için matematik dersinden, Türkçe dersinden etkinlikler yapmıştık, sorular çözmüştük. Bu videomuzda da hayat bilgisi dersinden etkinlikler yapacağız, sorular çözeceğiz. Konumuz ilk konu olan bireysel farklılıklarımız. Hazırsanız başlıyorum. Can dostlarım, ekrandaki soruyu çözmeden önce şu iki kavramı açıklamam gerekiyor. Bizim dıştan görünüşümüz fiziksel özelliğimiz oluyor. Mesela saçlarımızın rengi, gözlerimizin rengi, yanaklarımızın, kulaklarımızın durumu, boyumuzun uzunluğu, kısalığı, ayakkabılarımızın numarası. Bunların hepsi fiziksel özelliğimiz oluyor. Bir de bizim hoşlandığımız şeyler var, sevdiğimiz şeyler var. Bunlar da bizim ilgi alanlarımız oluyor. Mesela kitap okumayı sevmemiz, mesela televizyon izlemeyi sevmemiz, müzikle ilgilenmemiz. Bunların hepsi de ilgi alanlarımızı oluşturuyor. Şimdi sorumuza bakabiliriz. Yukarıdaki eşleştirmelerden kaç tanesi doğrudur demiş birinci sorumuzda. Bakıyoruz, siyah saçlıdır. Siyah saçlı olması fiziksel özelliktir. Doğru eşleştirilmiş. Müzik dinlemeyi sever. Bu ilgi alanımızı oluşturur. Hoşlandığımız bir şeydir. İlgi alanı demiş, doğrudur. Zayıf biridir. Zayıf olmamız, kilolu olmamız, bunlar fiziksel özelliğimizdir. Bu da doğrudur. Dişleri bembeyazdır. Bu da yine fiziksel özelliktir. Bu da yine doğru eşleştirilmiş. Bu da doğrudur. Cevabımız hepsi doğru olması gerekiyor. Kaç tanesi doğrudur için, doğrudur dediği için cevabımız D şıkkıdır. İkinci sorumuzda ifadeler verilmiş. Yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyoruz. Göz rengi fiziksel özelliklerden biridir demiş. Biraz önce söyledik. Gözümüzün rengi fiziksel özelliklerimizden biridir. Bu doğrudur. İkinciye bakıyoruz. Hayvansever olmak fiziksel bir özelliktir demiş. Hayır, hayvanları sevmemiz ilgi alanımıza girer. Fiziksel bir özelliğimiz değildir. Bu yanlıştır. Üçe bakıyoruz. Arkadaşlarımız aynı ilgi alanlarına sahiptir demiş. Hayır. Arkadaşlarımız farklı ilgi alanlarına sahiptir. Kimisi müzik dinlemeyi sever. Kimisi televizyon izlemeyi sever. Kimisi kitap okumayı sever. Kimisi sinemaya gitmeyi sever. Herkes farklı ilgi alanlarına sahiptir. Onun için bu da yanlıştır. Şimdi sorumuza bakıyoruz tekrar. Yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur dediği için sadece bir doğrudur diyoruz. Cevabımız yalnız birdir diyoruz. A şıkkını işaretliyoruz ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz bir cümle verilmiş. Bu ifadeye göre Ulviye aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ulviye adında bir öğrencim var, takipçim var. Hocam ismimi kullanır mısınız demişti. Rica etmişti. Onun ismini kullandım.
Kendisine buradan selamlarımı gönderiyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Şimdi Olivia uzun boylu, kahverengi düz saçlı, kahverengi gözlü, kitap okumayı seven bir kızdır demiş. Şimdi kızdır dediği için B şıkkındaki bu öğrencimizi eliyoruz. Şimdi kahverengi düz saçlı demiş. A şıkkındaki öğrencimizin saçları bakın sarı. A şıkkındaki kızımızı da eliyoruz. D şıkkına bakıyoruz. D şıkkındaki kızımız hem kıvırcık saçlı hem de siyah saçlı. Bunu da eliyoruz. Geriye sadece C şıkkındaki bu öğrencimiz kalıyor. Cevabımızı C şıkkı olarak işaretliyoruz ve geçiyoruz. Dördüncü sorumuz basit bir boşluk doldurma sorusu. Bir ifade verilmiş. Yandaki boşluğa hangi ifade gelmelidir diyor. Bakıyoruz ifademize. İnsanların boy, kilo, saç rengi gibi özelliklerine nokta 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 özellikler denir. Ne denir? Fiziksel özellikler denir. Biraz önce söylemiştik. Boyumuz, kilomuz, saç rengimiz, ten rengimiz, ayakkabımızın numarası. Bunların hepsi fiziksel özelliklerimizi oluşturur diyoruz ve geçiyoruz. Beşinci sorumuz bir yorum sorusu. Bir ifade verilmiş. Yukarıdaki ifadeden hareketle hangisi söylenebilir demiş. İfadeye bakacağız. Küçükken bisiklete binmeyi çok seven Alperen büyüdüğünde hiç bisiklete binmemiştir. Küçükken bisiklete binmeyi çok seviyor ama büyüdüğünde hiç bisiklete binmiyor. Bakıyoruz. Alperen uzun boylu, siyah saçlı bir çocuktur. Bakın resme bakmayacağız, ifadeye bakacağız. Belki Alperen kısa boyludur. Onun için bu söylenemez. Bisiklete binmek fiziksel bir özelliktir. Bu da yukarıdan çıkarılamaz. Bu da yok. İlgi alanları zaman içinde değişiklik gösterebilir. Evet, küçükken bisiklete binmeyi çok seviyor ama büyüdüğünde sevmiyor. Zaman içinde değişiklik gösterebiliyor ilgi alanları. Bunun için cevabımız C şıkkıdır diyoruz. İsterseniz D şıkkına da bakalım. Hepimizin birbirinden farklı özellikleri vardır. Bu ifade yukarıdan çıkarılamaz. Onu da eliyorum. Cevabımız C şıkkıdır. Geldik 6. sorumuza. İfadeler verilmiş yine 3 tane. Yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur demiş. Bakıyoruz. İnsanların hoşlandığı şeyler ilgi alanlarını oluşturur. Evet, bunu söylemiştik. Sevdiğimiz, hoşlandığımız şeyler ilgi alanlarımızı oluşturur. İlgi alanları zaman içinde değişiklik gösterebilir. 5. sorumuz bununla ilgiliydi. Bu da doğrudur. Hepimizin birbirinden farklı özellikleri vardır. Bu zaten doğrudur. Hangileri doğrudur dediği için hepsi doğrudur diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. 7. sorumuza geçeceğiz. 7. sorumuz son soru. Son sorumuzu size soracağım. Ancak bir önceki dersimiz ikinci sınıflarımız için matematik dersindendi. Matematik dersinin son sorusunu çözmemiştim. Şimdi o soruyu çözeceğim. Sonra son sorumuza bakacağız.
Ekranda bir önceki videomuzun son sorusu var. Bir önceki videomuz ikinci sınıflarımız içindi. Matematik dersindendi ve deste ve düzine konusuyla ilgiliydi. Ekrandaki soruyu size sormuştum. Sorumuza bakıyoruz. Bir problem sorusu. Muhammed yaz tatilinde toplam 18 kitap bitirmiştir. Okuduğu kitapların iki düzine olabilmesi için Muhammed daha kaç kitap bitirmelidir diyor. Muhammed ne yapmış? 18 tane kitap okumuş. Kaç tane kitap okuması lazım? 2 düzine. Değil mi? Yani kitapların iki düzine olması lazım okuduğu kitapların. Şimdi bizler iki düzinenin kaç tane kitap olduğunu bilirsek, iki düzine kitabın kaç kitap olduğunu bilirsek bu soruyu da atla yapar mıyız? Evet. Bir düzine kaç adetti? 12 adetti. İki düzine kaç adet olur? 12 artı 12 olur. Değil mi? 12 12'yi toplarız. 2 2 daha kaç yapar? 4. 1 1 daha kaç yapar? 2. Demek ki 2 düzine kaç kitapmış? 24 kitapmış. Şimdi 18'den 24'e kadar sayarsak, 18'den 24'e kadar sayarsak aradaki farkın kaç olduğunu buluruz değil mi? Şimdi 18 saymıyoruz. 19, 20, 21, 22, 23, 24. Bakın bu kadar daha kitap okuması lazım. 19, 20, 21, 22, 23, 24. Sayalım kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane daha kitap bitirmesi lazımdır diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Bakın ne yaptık? Önce iki düzineyi bulduk. 2 düzine 24 adetmiş. 18 tane kitap okumuş. Geriye 6 tane daha kitap okursa diyoruz. 2 düzine olur diyoruz. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Ve şimdi son sorumuza bakabiliriz. Ekranda bugünkü dersimizin son sorusu var. Hayat bilgisi dersinden 7. sorumuz. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız. 4 tane cümle verilmiş. Yukarıdaki ifadelere göre hangisinin yapmak istediği bir özelliğinden bahsedilmiştir diyor. İfadenin sonuna soru işareti koymamız lazım. Koyayım. Hangisinin yapmak istediği bir özelliğinden bahsedilmiştir diyor. Taha güzel resim yapar. Erva hayvanları çok sever. Abdullah gitar çalmak istiyor. Sena orta boylu ve mavi gözlüdür. Sorumuzu bir kez daha okuyunuz ve sorumuzu cevaplayınız. Cevabı aşağıya yorumlar bölümüne yazınız. Yorumlar bölümüne sadece cevabı yazmıyoruz biliyorsunuz. Ne yapıyoruz? Kanalımızla ilgili, videolarımızla ilgili düşüncelerimizi de yazıyoruz. Ayaz hocanıza tavsiyeleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ekranda ismi bulunan arkadaşlarım, benim takipçilerim, benim öğrencilerim Abdullah, Taha, Erva, Sena, onların isimlerini kullandım. Sizin de isimlerinizi kullanabilirim. Hepiniz isimlerinizi yazarsanız yorumlar bölümüne kullanmaya çalışırım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.